Cihangir. Niye ağladın oğlum? Saç tıraşı olmak istemiyor musun? Niye? Tamam bak İrfan amcan seni tıraş etsin. Hadi amcası. Hazır sakinledi hadi.
Tamam.
Bak biraz saçlarını kestireceğiz tamam mı? Bak sonra bu videoyu beraber seyredeceğiz. Bak sonra dart oynayacağız. Tamam bir şey yok babacığım, ben buradayım.
Saçlarını şöyle tarayalım bakalım, tarayalım bakalım, tarayalım bakalım nasıl olacak.
Oo çok güzel oldu.
Oo.
Bak burada da balıklar varmış oğlum.
Balık vereceğim ben Cihangir'e balık.
Kaç tane vereceğim?
Kaç tane istiyorsun Cihangir?
Kaç tane istiyorsun oğlum?
Kaç tane balık istiyorsun? Hadi bunu çıkaralım bakalım böyle. Babası al bakalım bunu.
Çıkartırsın.
Ama, ama bu ıslanmış, babana verelim bunu. Kıllar gelmesin buna, tamam mı?
Tabii ağladın ya.
Al babası bunu. Hadi şey yapalım. Atacağız ya şimdi, rahat atarsın bunu çıkarsak hadi. Hadi al babası.
Tamam ver. Ver.
Dartı rahat atalım. At bakalım vurabileceğim oradan Cihangir. Hadi at bakalım vurabileceğim oradan. Oo aferin.
Dur hadi bir daha at.
At bakalım hadi at. At. At onu at. Bunu da vereceğim hadi. Buraya.
Ben buraya koyuyorum.
Oraya koyalım tabii ya. Baban da bilmiyor. Yukarı kaldırdı onu ya baban. Hayır, nasıl koydun sen orada az önce? Oraya mı?
Aynen oraya. Hadi oğlum.
Oo aferin.
Aferin.
At bakalım bunu da hadi.
Kaçtan vurdun Cihangir?
on yedi.
Aferin.
Al bakalım bunu da. Hop. Al bunu da. Heh. Tamam aferin. Şimdi saçlarını tarayalım mı? Tekrar hoş geldin Tuğçe. Zor ikna ettik.
Oo Cihangir kulakların görünmüyor oğlum ya.
Nasıl yapalım?
Böyle yanlarını alacağız.
Kısaltalım mı?
Benim tarz gibi evet.
Üstlere uzun kalsın.
Kulakları görünmüyor ya Cihangir'in.
Ama önlerini bayağı bir
Cihangir.
Kısaltalım mı? Tamam.
Kulaklar görünsün mü oğlum biraz? Enselerin de görünsün. Çok terliyorsun oğlum.
Aa, Amerikan falan yapsana.
Yaz geldi artık.
Yanlara alınsın mı? Tamam.
Alınsın, açılsın kulaklığı.
Tamam.
Şey, ha, sardın mı yanlış?
Saracağım şimdi. Az önce çok bağırdı.
Anneciğim ben geldim.
Anne anne anne.
Geleyim mi yanına?
Hayır hayır dur.
Bekle anneciğim, bak ben yanındayım.
Bunu koyacağım bak.
Tamam yok yok bir şey yok bir şey yok.
Tamam tamam bunu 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 bak.
Elini tutayım. Tam koymayalım o zaman.
Koymayalım mı?
Koymayalım. Hadi böyle olsun. Çıkartırız.
Naylon ister misin?
Tamam ağlamak yok babacığım. Bak tıraş bitince oyun oynayacağız burada. Dart oynayacağız yine tamam mı? Sekizden mi vuracaksın oğlum sen?
Anneciğim.
Onu koyabilir mi abi?
Bak Cihangir bu küçük bebekler için bak bunu koyalım. Çok güzel bu ama bak.
Evet çok güzel, hiçbir şey olmayacak. Tamam koymadan yapsın ya, tamam. Koymadan yap, yapacak bir şey yok.
Üstüne havlu yesek mi?
Dur bakalım deneyelim deneyelim bakalım.
Koymasın.
Tamam.
Bunu koyalım hadi.
Onu koysun aşkım.
Hadi bunu koyalım. Bak bunu yeni görmüşsün buralarda.
Lütfen anne. Lütfen anne.
Koymasın.
Tamam koymasın, koymadan yap ya, bir şey olmaz, ne yapalım.
Tamam.
Hayır lütfen anne.
Dur bakalım deneyelim. İki tane çocuk.
Havlu koyacak, havlu.
Hadi bunu koyalım. Ensene koyalım bari.
Normal havlu oğlum.
Koymasın.
Ben tutayım havluyu.
Tamam böyle dursun böyle. Tamam tamam hadi.
Tamam tamam koymadı koymadı
Tamam öyle olsun. Öyle dursun.
Tamam.
koymadı.
Tamam öyle dursun. Tamam.
Tamam koymadı koymadı anneciğim.
Hop. Süpermen gibi oldu bu ya.
Ay çok güzel oldu Cihangir.
Tamam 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 koymadım tamam.
Tamam koymadı.
Tamam tamam koymadım tamam.
Ağlama annem koy. Ben elini tutayım seni.
Al. Bak baban telefon çalıyor bak.
Elini tutayım mı anneciğim?
Bir şey olmaz.
Ya öyle deme çocuk ağlıyor.
Babacım ağlamak yok.
Bitti bitti bitti.
Oo cicik oluyor bak ya.
Hiç acımıyor.
Cihangir. Oo, <laughs> Cihangir'in kulakları göründü. Telefon çalıyor. Cihangir.
Ya anne. Anne iyiyim anne, sen abi. Ha dükkandayım anne. Tamam uğra ya. Tamam tamam. Hadi. Hadi.
Cihangir. Tamam oğlum, dart oynayacağız, tamam mı? Cihangir. Tamam oğlum. Biraz kaşınacaksın sadece. Saçlar kaşındıracak. Tamam mı oğlum? Bak o Cihangir çok güzel oldu. Bana bak. Tamam.
Dur bakalım silelim Cihangir. Dur dur dur.
Tamam hareket etme oğlum. Hiçbir şey yok, tamam mı?
Tamam tamam. Bak bu da mı anneciği bizimki gibi? Anne anne bizimki de öyle.
Cihangir.
Çocuklar bizi hiç yaramaz ha.
Bak ağlamadı ama bu sefer. Koca adam oldu Cihangir.
Ağlamaz be ağlamaz ağlamaz.
Değil mi oğlum?
Ağlamaz be Cihangir adam oldu artık değil mi Cihangir? Sonra dart oynayacağız biz şimdi Cihangir'le, dart oynayacağız.
<laughs>
Babaanne nerede?
Gelecek şimdi oğlum. Bir yere kadar gitti. Tamam mı babacığım?
Oh çok güzel oldu. Aferin oğluma. Adam oldu artık, ağlamıyor. İrfan amcası üç yaşına girdi Cihangir.
Oh maşallah. Onun doğum günü mü vardı geçen?
Evet, sekiz Nisan'da üç yaşına girdi.
Hmm. Oh maşallah.
Tamam babacığım, onları alacağız.
Alacağız onları, alacağız.
Babacığım silmene gerek yok. Örtü örttürmedin üstüne.
Hadi örtü örtelim, onlar gelmesin, olur mu Cihangir?
Yok tamam, istemez bundan sonra. Bir şey olmaz oğlum. Cihangir çok güzel oldu saçları. Kulak. <laughs> Cihangir senin kulakların varmış. <laughs> Cihangir.
Baban yeni görüyor senin kulaklarını.
Cihangir'in üç yaş tıraşı. Oo çok güzel oldu.
Aferin Cihangir'e be, adam oldu be.
Evet.
Adam oldu be.
Buradayım babacığım. Hayır hayır. Bir şey yok. Ne oldu?
Tamam tamam, bitti bitti bitti.
Hayır bir şey yok, bir şey yok.
Tamam bitti bak, bitti bitti Cihangir.
Buradayım babacığım. Tuttu, bak elini tuttum.
Çok güzel oldu ya.
Tamam babacığım, ağlamak yok.
Tamam bitti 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 bitti.
Az kaldı.
Aa, annesi de geldi bak, annesi de geldi bak. Geldi annesi, geldi geldi geldi.
Babacığım.
Tamam tamam.
Bak dart oynayacağız şimdi, dart oynayacağız.
Aa, dart nerede babası?
Tamam vereyim, atacaksın mı oğlum? Atacaksın mı babacığım? Ağlamak yok ama oğlum.
Cihangir adam oldu ya, ağlar ya.
Babacığım. Tamam oğlum. Tamam. Tamam. Babacığım lütfen. Ağlama babacığım, ben buradayım. Aferin genç. Bak çok güzel oldu saçların ama. <laughs> Ay yüzünü sileyim. <laughs> Tamam oğlum lütfen. Bir şey yok ki oğlum, saç tıraşı oluyorsun. Babacığım. Geçen de de ağladın yine oğlum. Tamam çok güzel oldu.
Tamam tamam bitti, az kaldı az kaldı az kaldı.
Tamam bitti. Bak bitmiş.
Tamam az kaldı az kaldı az kaldı.
Ondan sonra dart oynayacağız oğlum, tamam mı? Kaçtan vuracaksın sen? on sekizden mi? Tamam. Tamam avlu istemiyoruz, tamam.
Tamam.
Bak çok güzel oldun ama Cihangir.
Babanı da ısıtayım bakalım böyle.
Ah!
Aa.
Cihangir'e versene sen fıs fısı.
Dur vereceğim şimdi, vereceğim, dur vereceğim.
O çok seviyor fıs fısı.
Aa, vereyim sana fıs fısı.
Evet.
Hadi ıslat, ıslat babanı, hadi vereyim fıs fısı.
Yok bana sıkmasın, yere sık oğlum. <laughs> Ah babacığım. <laughs> Gözyaşlarına bak. Bak Cihangir çok güzel oldun ama oğlum. Tamam birazdan gideceğiz, tamam mı?
Az kaldı, bitiyor bak.
Amcası ben Cihangir'e oyuncak aldım.
Aa, nerede oyuncaklar Cihangir?
Arabada.
Arabada mı?
Evet evde oynayacak.
Eyvah.
Tamam babacığım hiçbir şey yok. Aferin oğlum. Adam oldun sen.
Al bakalım hadi al. Al.
Ba- bana sıkma, yere sık.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam anne, hoş geldin.
<laughs> Aleykümselam Saçan, hoş geldin.
Bak çocuğum aylaksan tabii kırk sene az bana otuz bin faturasını yatıracak mı?
Dur. Düş düşersin babacığım.
E, yatır zaten. Otur azıcık ver.
Ben şimdi bilemem yanlış olur.
Tamam hayır yatır ya.
Anne Volkan'la para yollayan da yatırıver de. Dedim bak ben köstek olma, onun arabasını kaçırtma bana, ben hadi yatırayım da. Verirsen verirsin gelince dedim.
Cihangir ne yapıyorsun oğlum? He? Fıs fıs mı sıkıyorsun?
Şşt, bu yana bak. Sen benim çocuğum o. Tabii. Seni ben köye götüreyim.
Eyvah.
Hı hı.
Gideceğiz biz köye de.
Ne güzel.
Birazdan gideceğiz oğlum.
Ama nerede? Ama ne güzel.
Hayır, babaannene gideceğiz.
Ama bizim gideceğiz.
Mehmet amcana.
Aa, bizine.
Kime?
Ne, ne diye?
Evet gideceğiz.
Eve gideceksin ha.
Ha eve gideceğiz. Oyuncakları orada oynayacak ya.
Tamam, arabada var, köyde oynarsın oyuncaklar, olmaz mı?
Oyuncaklarını özledi.
Cihangir.
Babaannemle oynayacağız.
Evet babaannenle oyna oğlum.
Tamam, babaannenle oynayacak.
İrfan tam kapanma geliyormuş yirmi üç Nisan'da.
Yok yok anne. Şey üç gün.
E Gülter abla öyle diyor bu sabah. İsmail Küçükkaya konuştu diye.
Üç gün, üç gün.
Bayram şekeri falan alamayacağız, yandık diye.
Yok yok üç gün. Yani yarın pazartesiye kadar.
Ha.
Ya İrfan sen o fıs fısı baştan niye vermedin Sadıç?
Değil mi?
Bak ne kadar güzel duruyor.
Şşt, karşıya baksana.
Babasını tut.
Onu tutayım oğlum. Tamam tuttum.
Balıklara bakma bilmiyor musun sen? Tut bir tane balık, tut tut.
Yok.
Bak balıklara bak, siyah balığa bak ne yapıyor.
Onun işi gücü fıs fıs.
Küçüğü yiye, küçüğü yiye, bak küçük balığı yiye siyah balık.
<laughs> Bitti mi oğlum? Bitmemiş. Sen korkmuyorsun değil mi oğlum artık tıraştan?
Evet. Korkma ya.
Cihangir.
Baba bitti.
Tamam dolduracaksın, tamam mı?
Bitti mi?
Bekle azıcık.
Tamam babacığım. Amcan şimdi dolduracak onu.
Sefte mi oluyor?
Yok değil anne ha.
Alışma işte şey istiyor, zaman istiyor. Aklı yatsa bir daha korkma. Küçük.
Oo, Cihangir bitmemiş oğlum, çıkıyor ondan. İrfan daha önce bunu niye vermedik biz?
Değil mi?
Aferin oğlum. Örtüyü örttürmedin üstüne ama her yerin saç oldu.
Babaannende civcivler var mı? Bak bakalım bana. Kaldır bakalım kafayı. Babaannende civciv var mı? He? Küçük mucuk var mı? Hiç hiç dargın.
Yok. <laughs>
Zor ikna ettik anne.
E güzel olmaz ki tıraş olmazsa. Çirkin çocuk olur. Kimse sevmez. Babaannesi sevmez.
Cihangir bana bak oğlum. Biraz kaldır kafanı. He? Al babacığım.
Bak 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 kapıdan kim geliyor bak. Aa. Şimdi bir tane bebek geliyor bu yanda gördüm ben. Tıraşa geliyorum dedi. Küçücük bebek. Ne? Ufacık bir bebek geliyor. Allah Allah bebeğe de fışkırtıracak bu. Hani bana kadar erdirebileceğini bakalım. Fışkır bana bakalım. Kaldır bakalım kafanda bana da fışkır bakalım.
Hadi üç tane alalım biraz daha.
Fışkır fışkır bana da.
He? Al al.
Üç tane alalım.
Bana eremiyor, eremiyor bana sula, bana gelemiyor. Bak at bakalım bana da, at bana at.
Eyvah düştü düştü düştü. Tut bakalım dolduracağız tamam mı biraz sonra Cihangir? Hadi bakalım. Az kaldı şimdi bitecek. Dolduracağız onu tamam mı?
Oo. Tamam dolduracağız oğlum.
Tamam dolduracağız az kaldı az kaldı.
Sen sık bak, içinden daha var, bitmemiş o.
Sen kafanı kaldırsan çok çabuk gidecek, dolduracak onu İrfan abi. Bak bakalım İrfan abine doğru azıcık. Ağlamıyor maşallah baba.
Aa <laughs> deminden beri alıyorum.
Aa.
Ha.
Tamam babacığım bir şey yok. O saçları temizleyecek.
Tamam sileceğiz, sileceğiz onları sileceğiz makineye tutacağız hepsi gidecek onlar.
Temizleyeceğiz babacığım, tamam mı?
Bak orada bir çocuk gördüm ben. Tıraş olmaya geliyorum dedi.
Aa.
Aha. Küçücük bir bebek. Tıraş olacağım ben diyor. Ben de geliyorum oraya diyor. Gel dedim bak orada arkadaş var. Bak adam gibi duruyor benim çocuğum be. Aferin be. Bir de ağlıyor diyor İrfan abisi.
Evet.
Yalan atıyor.
Hiç ağlan benim çocuğum.
Baba.
Efendim babacığım.
Ben şimdi senin şişeni dolduracağım.
Oh. Cihangir. <laughs> Enseli kulaklar çıktı meydana. Aferin oğlum.
Hadi annesi önleri de al biraz dedi ama alalım lan önleri.
Al.
Saç libas ya ya. Veysel araya.
Babacığım.
Buyur abi. İyi abi, sen ne yapıyorsun?
Düşürürsün insan.
Dükkandayım abi. Bana biraz işim var abi ama arayayım bir. Bir yarım saat.
Eyvah, çamur yapmışsın sen. Tamam tamam, bir şey yok. Hayır hayır.
Ee,
Tamam şimdi fıs fıs koy. Dur dur dur.
tamam tamam abi. Tamam çocuk da geliyor abi.
Tamam babacığım lütfen.
Ver şişeni doldurayım. Ver şişeni. Getir doldur.
Tamam dolduracak, fıs fısı dolduracak.
Tamam tamam dur al abi.
Git kapıştı pislik yapayım.
Ver ver.
Ver bana çocuğum da doldurayım onu.
Tamam babacığım ben yanındayım lütfen.
Aa, ne ayıp şey. Ne ayıp şey. Geliyor küçük bebek geliyor.
Tamam bitti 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 az
Bak
Bitti bak
kaldı az
bak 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 bak.
bitmiş.
kaldı az kaldı az kaldı.
Küçük bebek geliyor. Bak sen böyle dur. Balıklardan vereceğim ben sana. Gel. Ha.
Tamam. Yok yok o daha şey yapar.
Ha ha. İniyor aşağı iniyor.
Tamam tamam tamam.
Tamam.
İndi gidiyor İrfan.
Tamam hadi gel. Su dolduracağım su
<laughs>
Ana dur kaza tutuyor.
dolduracağım su dolduracağım su dolduracağım.
Dur.
Ver bana doldurayım onu. Aa ağzını kırıyor gidiyor.
Tamam babacığım.
Tamam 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 tamam.
Tamam.
Ne yapayım sana?
Tamam babacığım bitti. Hadi gidiyoruz.
Tamam dur bakalım dur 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 dur.
Bak bak bunları sen gördün mü Zümra'nın oyuncaklarını bak.
Gidiyoruz.
Zümra'nın bunlar bak. İrfan abinin de kızı var bak.
Oradan biraz daha aldırdı.
Şş, bak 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 bana bak bak. Bunları vereceğim sana. Bak, aa, çok güzel bunlar Zümra'nın. Zümra getirmiş buraya babasına.
Tamam bitti az kaldı.
Bak bebek var burada. Nereye?
Ee, her yerde çamur yapmış.
Olsun.
Bak ya bak ya bak bak. Aa, buraya açtı su.
Cihangir su koyacağım hadi gel su koyacağım hadi dur hadi dur su koyacağım dur. Su koyacağım ona su koyacağım su koyacağım dur dur dur.
Tamam babacığım ben buradayım. Gidiyoruz. Dart oynayacağız.
Tamam tamam. Ver su koyalım ver. Ver
Tamam. Tamam.
Aa, benim çocuğum.
Tamam bitti oğlum, bitti bitti, hadi gidiyoruz. Yüzünü yıkayacağız. Bak bakayım bana, aferin tamam.
hadi al bakalım hadi al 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 hadi tamam.
Fışkır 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 dükkanı fışkır.
Ben şu taştan tarayayım seni sen at, al babana at bakalım hadi at bakalım.
Tamam saçlarını tarıyor, bitti. Bitti oğlum, saçlarını tarıyor. Aferin oğlum. Tamam bitti bitti.
Tamam tamam bitti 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 bitti.
Canın sıkıldı, bitti.
Aa ne ayıp şey.
Bak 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 bak.
Anne.
Aa bak annem geldi bak.
Anne de geldi. Tamam babacığım, babacığım. Tamam, tamam, tamam.
Tamam tamam tamam. Tamam az kaldı az kaldı az kaldı az kaldı.
Oğlum İslam. Tamam, tamam babacığım, bitti.
O kışkın bana ver madem. Nasıl bağırıyor ya?
Anneciğim.
Tamam tamam bitti bitti hadi.
Tamam.
Yeter mi öyle?
Oo, çok güzel oldu.
Şimdi önleri çabuk bitiyor ya, biraz fazla aldım bu sefer önleri.
Aynen iyi yapmışsın. İyi yapmış.
Tamam, bitti.
Tamam tamam bitti. Bitti bak bak.
Cihangir bana bak.
Dur anne temizlesin üstünü başını. Oh oh benim oğlum cicik oldu.
Tamam bitti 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 bitti.
Cihangir.
Anne.
Bana bak oğlum.
Gel yüzünü yıkayalım. Biraz sonra gidelim. Bitti çünkü.
Oo, cicik oldu benim.
Hadi gel anneciğim
Cihangir.
Annesi yüzünü yıka da saçlarını tarayalım onu bakalım biz.
yüzünü yıkayalım. Tamam.